Evet arkadaşlar. Hasan abi muazzam derecede on numara bir ustadır. Depreme dayanıklı, çok kaliteli binalar yapar. Sıklaştırmalarımızı görüyorsunuz. Yıllarını bu işe vermiş. Orada karşıda Murat arkadaşımız var. Herkes kendine göre bir kiriş almış. Eksiksiz, tam ve mühendislerin çizmiş olduğu etrelerden e, ve alt donatı demirlerinden fazla fazla atılıyor şu anda. Biz daha önceden de deprem olmadan önce bu işi aynı şekilde yapıyorduk. Şu anda gene değişmedi fikirlerimiz. Gene aynı şekilde devam ediyoruz. İnşaatımız bu. Şu şekilde görüldüğü gibi biten kirişlerimiz var. Dün zaten şu videoyu çekmiştik. Şu dışarıdaki kirişimizi, şu anki videomuzda bu kirişimiz var. Görüldüğü gibi alt yüzlerimizi çok yakın bir mesafeden çekeyim. Orada altlarda paspaylarımız, işte gövdelerimiz üstünde var. Gelelim makasımızı bir alalım buradan. Aynen, bunlar üst ilaveleri. Alt yüzleri, paspayları, her şey şu anda dört dörtlük tam manasından bitmek üzere. Kirişin içinden de çekebilirim şöyle sokabilirsem. Evet, aynen. Kirişimiz bu. Evet. <laughs> Evet. Evet, yılların ustası Tekin abim. Kendisi on numaradır. <laughs> Bağlamış olduğumuz kiriş, bağlamış olduğumuz kiriş sıklaştırmalara uygun ve e, mühendislerin çizmiş olduğu donatıdan fazladır şu anda.
Mehmet Ali dedi. Mehmet Ali dedi.
Altlarına paspaylarını falan her şeyin dört dörtlük atmışız. Şunlar bizim e, kolonların boğaz etriyeleridir. Şekil A'da görüldüğü gibi.
Yine bir yapmışızdır.
Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde bu tür ekipleri bulmak zordur arkadaşlar. Ekibimiz dört dörtlük, hepimiz abi kardeş çerçevesi içerisinde çalışıyoruz ve binaları depreme güvenli bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Videoların devamını daha ilerleyen zamanlarda başka inşaatlarda da çekeceğim.